Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'le birlikte 5 renk slime challenge oyunumuz var. Taş, kağıt, makas yapacağız. Kazanan güzel malzemelerin sahibi olacak arkadaşlar. Ceza olarak da arkadaşlar kimin slime'ı daha güzel olursa kazanamayan tarafın slime'ı kötü olan tarafın kafasında paraşüt yapma cezası var.
Uuu.
Paraşütün içine kafasını gömeceğiz arkadaşlar. Gömeceğiz. Slime kafası yapacağız bugün.
Uf.
Bugün çok değişik bir slime ile karşınızdayız. Harika olacak.
Saçlarımız
Şimdi saçlarımız, benimki saçım uzun olduğu için bu riski göze alamam. Streç filmle kapatacağız benimkini. Sen de zaten saç olmadığı için sıkıntı yok.
su bazlı, zaten su bazlı çıkar.
Sen şanslısın. Su bazlı çıkar ama bunu tabii denemeyin arkadaşlar. Bu bize özel bir şey. <laughs> Biz kendi kafamızdan attığımız bir şey bu.
Evet, siz denemeyin bunu.
Siz sakın denemeyin. Sadece izleyin, eğleniyoruz. Biz siz de eğlenmenize bakın, keyfini çıkartın. O zaman önce şununla başlayalım. 5 renk slime challenge dedik ama burada 6 tane renk var. Belki 3 3 gelir diye. Öyle 6'ya çıkardık. Yeşillerden bir tanesi fazla. Yeşil için yarışalım. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kazandım.
Sen aldın. Bir diğer yeşil için yarışıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O da benim oldu.
Oo, 1-1 yeşil.
Şimdi turuncu için yarışıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oley, turuncu da bana geldi. Ben bir de şeffaf istiyorum ya.
Oho.
Bu renklerin arasında şeffaf olduğunda bu ikisinin karışımı çok güzel olacaktır. Mavi de olabilir ama şeffaftan yana kullanacağım. Mavi, mor için yarışalım. Ortadaki mor için olsun. Ben onu istemiyorum.
Evet, moru alan mor oluyor genelde. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Oley be, moru istemiyorum. Bayağı siyah çıkartıyor mor. Mor, yeşil.
Benimkinin rengi belli oldu. Mor olacak herhalde.
İkisinin karışımı nasıl olacak bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi mavi için yarışıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Mavi de bana geldi arkadaşlar. Neyse fark etmez. Şeffaftan yanaydı gönlüm ama şeffaf da sana kaldı.
Ve bana kaldı.
Evet, bunlar hazır. Ay lütfen sim bana gelsin. Pul istemiyorum çünkü pulla paraşüt olmuyor. Yırtıyor, atıyor, bir direkt patlıyor. Lütfen, lütfen sim bana gelsin.
Bu çok önemli.
Şimdi sim için yarışıyoruz. Bu en önemli kısmı hatta. Ve dore simimiz harika görünecek. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oley ya, işte bu ya arkadaşlar.
Sim gitti, pul bana kaldı.
Bu lütfen bana çıkmasın. Ne olur sana gelsin bu. Lütfen. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oley be.
Makas hiçbir zaman işe yaramadı ya.
Senin kazanmana çok sevindim. Doldur doldur malzemeleri içine. Krem için yarışıyoruz arkadaşlar. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Oley ya. İşte bu ya, işte bu.
Bize bir şey kalmadı.
Şimdi krem için yarışıyoruz. Saç kremi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
O da sana kaldı. Fark etmez benim için. Şampuan, o da fark etmez. Taş, kağıt, makas. O da bana kaldı. Harika. Tıraş köpüğü. Taş, kağıt, makas. Köpük de bana kaldı. Sana hiçbir şey kalmadı. Çok saçma sapan bir slime'ın olacak. Şimdiden benimkinin güzel olacağı belli oldu.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Benimki de olur.
Hazır ol, hazır ol kelle. Birazdan paraşüt gelecek kelle. Evet, ben hemen slime'larımla başlamak istiyorum.
Ben de.
Şöyle hemen açayım. Üçünü birden dökeceğim.
Tamam.
Aha! Slime ustası burada. Buyurun. 3 renk size şelale geliyor. Uhu, arkadaşlar.
Oo.
Bak.
Bu da değişik teknikmiş.
Of ya, tabağımdaki görüntüye bakar mısın Taner?
Bayağı güzel oldu.
Harika oldu. Aa, bunu hiç denememiştim. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Kaç renk yapıyorsam böyle muhteşem bir görsel çıkartacağım size. Uzun zamandır da slime yapmıyorduk biz. Ben özlemişim gerçekten.
Evet.
Bir an önce dokunmak istiyorum. Hemen bu güzel slime'ıma. Of, görsele bakın.
Oo.
Simimi de ekledim. Kremimi ekliyorum.
Benimki de fena değil aslında.
Ne renk çıkacak senin merak ediyorum.
Benimki mora çalar.
Kremimi de şöyle biraz kullanacağım. Bugün slime'ımın harika olması lazım. Çünkü Taner'in kafasında koca koca paraşütler yapmak istiyorum arkadaşlar.
Benimki bitti. <laughs>
Karıştır o zaman.
Karıştıralım bakalım ne çıkacak.
Birazcık da köpük.
Gerçi pulu koymadım daha.
Çok az kullanmak istiyorum köpüğümü. Paraşütüm iyi çıksın. Ve biraz da şampuan. Şampuan mı geldi bana? Evet. Şampuan. Harika. Şunları şöyle alalım. Bakın şimdi nasıl efsane bir slime çıkartacağım size arkadaşlar.
Benimki mor oldu arkadaşlar. Belli.
Benim ne renk olacak çok merak ediyorum. Senin mor oldu, kötü olmadı, güzel oldu.
Renk olarak güzel, evet.
Bakalım benimki ne olacak?
Oh, pulların güzelliğine bak. Muhteşem oldu.
Muhteşem oldu ama seninki paraşütlük olmadı. Yapacağız paraşütlerimizi kiminki güzelse, kıvamı, rengi, görüntüsü, paraşütü, şıklaması, her şeyiyle kiminki 10 numaraysa o kötü olanın kafasında paraşüt. Vallahi benimki harika. Ben slime'ıma güveniyorum.
Ben de.
Güveniyor musun sen de?
Evet.
Ama senin şeylerin var. Neydi onun ismi? Pulların var.
Belli olmaz.
Hadi bakalım hemen boraksa geçelim. Evet. Artık boraksıma geçiyorum ben. Kıvamı bunun çok önemli. Şöyle 2 deneyeceğim. Yetmediği yerde koyarım.
Ben de. Ben hatta birle başlayacağım. Yok, iki. Toplamaya başladı.
Benimki toplamaya başlamadı. Niye öyle oldu?
Allah Allah.
Topaklamaya başladı benimki, inanmıyorum. Evet, şimdi toplamaya başladı işte. Çok güzel. Açık renk olması da güzel oldu. Kafanın içinden ışıl ışıl görünür.
Heh.
Paraşütün içinden.
Benimki
Seninkinin rengi de en sevdiğim renklerden oldu ama benimki daha güzel olacak eminim.
halen toplamıyor benimki.
Lütfen seninki toplamasın. Kafamda paraşüt istemiyorum gece gece. Ben artık ellerimi daldırmaya geçiyorum. Benimki çok güzel topladı.
Benimki henüz toplamadı. Allah Allah.
Seninki yandın sen, yandın yandın. Paraşüte hazır mısın?
Çok boraksla şimdi paraşüt yapmayacağım.
Hazır mısın paraşüte?
Niye böyle oldu?
Gözün slime görsün bak.
Oo.
Ama hala cıvık. Biraz daha boraksa ihtiyacım var. Seninki niye öyle oldu? Malzemelerin de sadece şey yani.
Malzeme yok. Bir şey yok ki malzeme.
Hiçbir şey yok ki. Sadece slime jeli ve boraks koydun. Bir de pul koydun. Benimkine bakın arkadaşlar.
Niye böyle oldu?
Wow! Görüyor musunuz? Akışkanlığına da bakın.
Ben biraz daha krem koyacağım.
Şimdiden kazandım ben bu oyunu. Kendimi kazanmış kabul ediyorum.
Ben biraz daha krem koyacağım.
Erken konuşmak istemiyorum ama arkadaşlar, hu hu.
Oo, çok güzel oldu seninki.
Gerçekten harika oldu benimkinin kıvamı ve Taner'inkinin kıvamını gösterelim hemen.
Kokuyor.
Alabilir miyim?
Kıvam yok benim.
Kıvam yok. Direkt niye böyle yaptın sen Taner?
Ya malzeme yoktu. Sadece jelle de olmadı. Boraksı da biraz fazla kaçırdım.
Malzemeye gerek yok ki, sadece slime jeliyle boraks yetiyor zaten. Boraksını çok kaçırdın. Neden biliyor musun? İlk defa sadece slime jeli ve boraksla yaptığın için oluyor. Bir sürü bir sürü malzemeye sıkmaya alıştığın için boraksı çok koyuyordun ya.
Evet.
Yine öyle düşünerek boraksını doldurmuşsun.
Olmadı arkadaşlar.
Yani bugün Taner'in kafasında slime paraşütü yapacağız arkadaşlar. Bugün kaderinde bu varmış. O yüzden olmadı seninki.
Evet.
Kaderine razı ol canım.
Olacak. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Olacaksın. Yapacak bir şey yok. Çünkü benimki efsane oldu. Bakar mısınız arkadaşlar şunun akışkanlığına, rengine, kıvamına? Bakın.
Benimki de rengi güzel oldu ama.
Nefis. Rengi şahane oldu. Ama kıvam sıfır. Çok kötü bir kıvam yaptın. O zaman tişörtünü çıkarmak istiyor musun?
Gerek yok.
Yakalı giymişsin de onun için sordum. Değiştirmek ister misin?
Hayır.
Peki kafana streç film takmak istiyor musun?
Gerek yok streç filme.
Öyle mi istiyorsun?
Evet böyle.
Sen bilirsin. Gel denemeye başlayalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk kez kafada paraşüt deneyeceğim bugün. <laughs> Hadi gel. Hazır mısın?
Allah! Şimdi.
Buradan değil canım, böyle değil.
Hemen şimdi mi?
Yatıracağım seni buraya ve kafan bunun altında kalacak. Tabii sönünce de eline, yüzüne, burnuna, her yerine bulaşacak.
Nasıl yapacağız?
Yapacak bir şey yok.
Nasıl temizleyeceğiz daha doğrusu?
Bana ne? İşte banyo, işte şampuan, işte krem, sabun, her şey mevcut.
Direkt banyoya. <laughs>
Girersin, yıkanırsın. Götür şu kötü slime'ını. Önce bir paraşüt yapalım mı ikimiz?
Yapalım.
Arkasından senin kafanda yapacağız.
Şunu kaldırayım.
Oo. Hay, açık renk olması da efsane iyi oldu. Taner'in kafasını ayna gibi çok net görebilirsiniz arkadaşlar.
1, 2, 3.
Çok güzel.
Böyle olursa iyi.
Harika.
Böyle iyi mi?
Biraz daha gel gel gel. Gel gel gel.
Karar ver artık.
Böyle iyi. Böyle iyi mi arkadaşlar? Okey miyiz? Okeyiz. Başlayalım mı? Başlayalım.
Bence bu çok iyi bir fikir değil.
Haydi bismillah başlıyoruz. Uuu. Korkuyor musun?
Evet.
Dur biraz işkence çektireyim. Geliyor.
Oh.
1, 2, Aa, olmadı.
Ne yaptın?
Olmadı, dur. Başlıyorum ya, ne olursa olsun. Olana kadar devam ederiz. Hop.
Oo.
Oo, oldu.
Ne yaptın?
Oldu, oldu da.
Oldu mu? <laughs> Ya ne yapıyorsun kafama?
Oldu da. Saçlar. Ne yapayım? Slime'ları kopartıyorum. Kafanın üstündeki slime'ları alıyorum.
Tamam yeter.
Saçına yapıştı ya. İşte ceza öyle olmaz, böyle olur canım benim. Hop. Vay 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 vay. Nasıl bir kafaya sahipsin? Hemen sönüyor ya.
<laughs> Mahvoldum hadi.
Neyi mahvoldun ya?
Kulağıma da geldi.
Yapıyoruz işte. Alalım. Saçlar. Sırtına da çok bulaşmış. Şöyle.
Tamam ne yaptın?
Tamam, koparmaya çalışıyorum. Ne yapabilirim ya?
Tamam bunlar suyla çıkar onlar.
Şöyle. Bunlar çıkıyor da bana slime lazım. O yüzden kopartıyorum. Yoksa seni temizlemek istediğimden değil yani.
Vicdansız hatun.
<laughs> Al. Ay yine olmadı. Ay istediğim kıvama gelemiyorum arkadaşlar bir türlü.
Yavaş yavaş.
İstediğim kıvam olmuyor. Ne yapsam acaba? Dur biraz da şöyle deneyeyim. Fikri bulan kimdi Taner?
Ben buldum, mahvoldum.
Ya ben sana dedim ki hiç gerek yok öyle atraksiyonlara dedim. Yo ben böyle bir video istiyorum. Senin o kafanı da onun içine sokmak istiyorum dedin. Şu an kim yatıyor bu sehpanın üstünde canım benim?
<laughs> Ben.
<laughs> Ya demek ki kendinden öyle emin konuşmayacakmışsın. Hele de benim gibi bir slime ustasıyla yarışmak hiç de kolay değilmiş. Al.
Allah.
Olmuyor ya. Koca kafandan yapıştıramıyor.
Olmuyor olmuyor. Aa, bulaştırdın her yere.
Oo! Gitti saçlar gitti. İki tel saçım vardı, o da gitti. Gitti, o da gitti.
Tamam yeter yeter. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Dur dur, son bir tane daha yapalım.
Ne sonu? Saçım slime doldu.
Bir tane daha yapalım. Olsun, yıkanmayacak mısın zaten? İsteyen sendin, katlanacaksın.
Tamam hadi çabuk yap o zaman.
Tamam, yapıyorum.
Bir tane de ben sende deneyeyim.
Yok ya.
Gerçi senin saçların uzun olmaz.
Niye olmasın?
Her yer slime olur senin saçın.
Streçe sarardık ama ben müsaade etmiyorum. Kazansaydın yapardık.
Oo bu sefer oldu herhalde.
Olmuyor. Olmuyor da şu tarafı oluyor. Benden tarafı oluyor, senden tarafı olmuyor.
E olmaz çünkü tişörte falan gel.
Kafa, şu boynun var ya, buralara geldiği için olmuyor.
Olmaz.
Neyse.
Boynum...
Ben yine de paraşütümü yapmaya çalıştım mı yaptım.
Allah! Her yerim slime olmuş.
Yapacak bir şey yok. Sen nasıl yıkanacaksın şimdi ya?
Allah!
Bu fikir senden çıktı. Git şimdi banyoya, bütün saçlarını banyoda bırak ve gel. Bay bay de. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Görüşmek üzere.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve zili tam olarak açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bizi Instagram'dan takip etmek isteyen arkadaşlarımız için açıklama kısmından Instagram'ımızın linkini bırakıyorum. Oradan da tıklayarak bizi takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.